Selamlar. Wayout firması olarak bugün İrlanda'da Lidl'dayız. Fiyatları göstereceğiz. İyi seyirler. beş litre su bir yirmi dokuz, tereyağı iki kırk dokuz, yirmili yumurta üç kırk dokuz, badem bir doksan dokuz, ceviz iki yirmi dokuz, ayçiçek yağı bir kırk dokuz. Gözünü seveyim ya. Zeytinyağı iki doksan dokuz, Nutella dört euro, Nescafe üç doksan dokuz, sekizli elma üç euro, dana kıyma kilosu beş doksan üç, dört yüz elli dört gramı iki altmış dokuz, tavuk göğsü kilo dokuz otuz sekiz, beş yüz gramı dört altmış dokuz, paket ekmek sıfır yetmiş beş, bir kilo yoğurt bir yirmi dokuz, on iki dilim kaşar peyniri bir yetmiş beş, kaliteli steak kilosu yirmi dokuz doksan beş, böyle tane beş doksan dokuz, bir kilo soğan sıfır elli dokuz, Cola Zero iki litre iki altmış beş, Pringles iki yirmi beş, çikolata bisküvitler bir yirmi dokuz, iki, üç diye değişiyor.